Nasılsınız beyler? Eyvallah, iyiyim ben de. Biliyorsunuz şu videoyu bayağı sevdiniz. Bir de yorumlarda bunun part 2'si gelir mi tarzında yorumlar görünce part 3'ü de gelecek. Part 4'ü de o videoda söyledim zaten ben. Bana destek sağlamak isterseniz eğer videoyu açtığınız, buradan açtığınız itibaren sonuna kadar hiç atlamadan izleyin ya da açık bırakın. Abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorum atıp beğeni atabilirsiniz. Siteye gidip oradaki içeriklere de bakabilirsiniz. Bunların hepsi bana destek sağlar. İsterseniz yaparsınız. İlk sırada Perfect World Mobile. Perfect World Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan popüler bir MMORPG Mobil. Mobil isminden önce oyun zaten Perfect World olarak PC versiyonu çıkmıştı ilk başta.
Biraz kişisel bir soru.
Bu bile trollüyor lan beni. Siri'ye bak. Perfect World olarak PC'ye çıkmıştı. Mobil ismini alarak da mobil cihazlara geldi. Oyun değişik bir dünyada geçen bir oyun. Çeşitli karakter sınıfları var. Seçim yapabilirsin bol bol. Her sınıfın kendine özel yetenekleri ve oynanış tarzı var. Oyunun grafikleri iyi, karakterler ve çevre çok detaylı. Oyun bu yönden bayağı bir artıyı alıyor. Bu oyunu kankanla beraber oynayabilirsin ve etkileşime girebilirsin. Ne haber kanka deyip selamlaşabiliyorsun. Oyunun kendine özgün bir özelliği var. Uçuş yeteneği. Hem uçabiliyorsun oyunda, ayrıca savaşabiliyorsun havada. Daha ne olsun anasını satayım, daha ne koyabilirler. Oyunda bütün mobil MMORPG'lerde olan görevler, zindanlar, etkinlikler var bunda da. Ne kadar bunu yapan zaten mobil MMORPG'de öne geçer. Oyunculara karşı savaşabiliyorsun, duello, PvP denir. PvE olarak da farmlayabiliyorsun. Karakteri çok detaylı tasarlayabiliyorsun. Kıyafet giydirebiliyorsun, dövmeler, aksesuarlar, her bir şey takabiliyorsun. Oyun ücretsiz. Tabii pay to win olma durumu olabilir. Her oyunda var. Bir yerden para kazanmaları lazım. Ama sen çok oynarsan çok hızlı gelişirsin. Bu oyunlar şansa bağlıdır. Rise of Nowlin diye okunuyor herhalde bu oyun. Bu oyunun en büyük özelliği büyük lonca savaşları. Loncalar arasındaki savaş bu oyunun temeli. Bir loncaya giriyorsun ve o loncanın artık bireyisin. Bu özelliği de oyunu zorlu ve rekabetçi, yani hırslandırıcı şekilde oynamanızı sebep oluyor. Adama karşı sinirlenip daha çok gelişebiliyorsun. Oyunda sınırsız günlük aktiviteler ve kamp savaşları, dünya bossları gibi çeşitli içerikler de var. Arena özelliğiyle diğer oyuncularla PvP atabiliyorsunuz. Haritalarda bossları arayabiliyorsun. Zorluk seviyelerine ait zindanları bulabiliyorsun. Bu bossları yenebilirsen iyi itemler düşüyor. Tabi yenebilirsen. Oyunun grafikleri iyi. 3D grafikleri var ve ses kalitesi de iyi. Oyunda tüm klasik MMORPG öğeleri mevcut. Kendine has özellikleri de mevcut. İndirip bir deneyebilirsin. Arcane Legends, Space Time Studios tarafından geliştirilen bu oyun mobil MMORPG, gene büyük, geniş, çok oyunculu bir mobil MMORPG'dir.
Alakasız bir dünya. Her şey olabilir. Uçan atlar falan olabilir yani. Böyle bir hayal dünyası, geniş bir oyun. Karakter özelleştirmesi, canavar avı, görevleri, PvP sistemleri gibi bir sürü özelliği, bütün o MMORPG'lerde olan özellikler bunda da var. Oyunun kendine has özelliği aksiyon ve macera. Yani hem çok kapışıyorsun hem de bir şeyleri arıyorsun oyunda sürekli. Zaten haritasının genişliğini buradan anlayabilirsin. Karakter sınıfı epey var. Kendine has olanı seçebilirsin. Kendi stiline göre. Ana hikaye görevleri var ya, onları takip ederek bu oyunda da gelişebiliyorsun. Kankanla, oyuncularla etkileşime girebiliyorsun. Demek ki oluyor ki arkadaşınla, kankanla oynayabiliyorsun bu oyunu da. Ayrıca ekstra olarak bu oyunda ticaret yapabiliyorsun diğer oyuncularla, bu çok iyi bir özellik. Oyunda ekstra ekstra evcil hayvanlar var. Kendine bir tane pitbull alıp besleyebilirsin. Senin gücünü de tabii ki arttırıyor. PvP arenaları var. Orada VS'lerini orada atıyorsun. Düellolarını. Oyun ücretsiz. Oyun içi alımlar var. Free to play olan bir oyun yok bu devirde. Mecbur. Böyle hepsi ücretsiz ama içinde tabii ki para babası oluyor. Era of Legends MMO Arc INC tarafından geliştirilen bir oyun. Devasa bir haritaya sahip çok oyunculu bir MMORPG. Oyunda gene uçan atlar görebilirsiniz. Hayal dünyası çok geniş olan bir oyun. Karakter özelleştirmeleri, canavar avı, görevler, savaşlar ve grup oyunları gibi özellikleri de var. Diğer oyun gibi aksiyon, macera, kopuk unsurlar da sunan bir oyun. Her bir şeyi görebilirsin yani. Değişik değişik. Her şey, her an her şey olabilir. Mesela uçan bardak bile görebilirsin. Karakter sınıfları gene geniş. İstediğin gibi kendine uygun çarı seçip oynayabilirsin. Görevler ve hikaye ana görevden devam edip kendini geliştirebilirsin. Zaten ana görevi takip edeceksin mobil MMORPG'lerde gelişmek istiyorsan. Bunu yapacaksın yapacaksın, alt görevleri sonra yapacaksın. Dünyası dediğim gibi açık dünya, her yerde her an bir şey olabilir. Bunda ekstra hazineler falan oluyor. Bir keşfetmediğin yerde hazine falan olursa bulabiliyorsun. Diğer oyuncularla etkileşime girebiliyorsun. Kankanla, arkadaşlarınla klan kurup oynayabiliyorsun. PvP'si gene var. Düello atabilirsin. VS atabilirsin sevmediği biriyle ya da artistik yapan biriyle ya da kankanla da kapışabilirsin. Canavarlara karşı da farmlayabiliyorsun. Gene özelleştirmeleri çok fazla. Kıyafetleri, aksesuarlar, ekipmanları karakterlerinize göre kişiselleştirebiliyorsun. Oyun ücretsiz ama oyun içi satın almalar var. Oyunda vakit ayırarak da kendini güçlendirebiliyorsun satın almadan da. Son oyun Taichi Panda 3 Dragon Hunter. Japonca, Türkçe, İngilizce ismi karıştırdık full. Snail Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan bu MMORPG oyunu aksiyon türünde. Full aksiyon ve macera türünde geçen bu oyun temposu aşırı hızlı savaşlarla doludur. Oyunda yine diğer MMORPG'lerde olan zindanlar, Görevleri tamamlamak, oyun içi etkinlikler vesaire var. Hikayesi ve görevleri çarı geliştirmeye yönelik. Farklı bölgeleri de keşfetmek macera türünü gösteriyor. Farklı bölgeleri de keşfedebiliyorsunuz. Orada ne var, burada ne var diye bakabiliyorsunuz. Karakter sınıfları fazla. İstediğiniz gibi kendinize has çarı seçip oynayabilirsiniz. Her çarın kendine has tarzı vardır. Yetenekleri vardır. Bazısı ağırdır, bazısı hızlı oynamayı sever. Bazısı uzaktan, bazısı yakından oynamayı sever. Dünyası aşırı geniş, keşif yapabilirsiniz. Buralarda serbestçe takılabilirsin. Diğer oyuncularla etkileşimin var, bulunabiliyorsun. Arkadaşın veya katıldığın birlikteki kişilerle oyun oynayabiliyorsun. PvP atabiliyorsun. Diğer oyuncularla kapışabiliyorsun. Kendi gücünü test edebilirsin bu şekilde. Ben mi güçlüyüm, o mu güçlü? Oyunda evin olabiliyor. Kendine ait evini inşa edip içini doldurabiliyorsun ve ekstra evcil hayvanların da olabiliyor. Yetiştirebiliyorsun. Oyun ücretsiz. Oyun içi satın alımlar mevcut. Sizin önünüze satın alanlar geçebilir ama siz de şanslıysanız hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Oyunun diğer oyunlardan farklı olan özelliği hızlı tempolu savaşlar. Aşağıdan indirip deneyebilirsin. Bu videoluk bu kadar. Üçüncüsünün gelmesi bunu beğenmenize bağlı beyler. Eğer bu videoda ilginizi çekerse demek ki üçüncüsünü de istiyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.